Sayın seyirciler, hatırlayacaksınız 28 Temmuz 2021'de arda arda orman yangınları meydana gelmişti, içimiz yanmıştı. Alevleri söndürmek için ekipler ve gönüllüler seferber oldu. Jandarma havacılık ekipleri de onlar arasındaydı. TRT Haber muhabiri Damla Bürçeler ve kameraman Altan Ayhan o kahramanlardan jandarma pilot binbaşı Hüseyin Kamuran Ekmekçi'ye mikrofon uzattı.
Ege ve Akdeniz'de bir yıl önce ciğerlerimiz yandı. 28 Temmuz'da Manavgat'ta, ardından Köyceğiz, Marmaris ve çevresinde çıkan yangınlar günlerce sürdü. Orman ekipleri, itfaiye ekipleri, halk seferber oldu. Bu yangınlara su serpen kahramanlardan biri de jandarma havacılık ekipleriydi.
5500 tona yakın su attık ateşin üzerine. Sabah hava aydınlanmasından akşam hava kararana kadar pilot başına arkadaki teknisyenlerimiz, geri plandaki bütün hazırlıkları yapan, bakım onarımları sağlayan çok kısa sürede müthiş bir adaptasyon sağladık.
Ankara Havacılık Başkanlığı, Diyarbakır ve Aydın'daki birliklere ait Mi-17 ve S-70 tipi helikopterlere su kovaları takıldı yangını söndürmeleri için ve birçok ülkeden de su kovası takviyesi geldi. Aslında terörle mücadele operasyonlarında ve arama kurtarma faaliyetlerinde görmeye alışık olduğumuz Sikorsky S-70 tipi helikopterler Türkiye'de ilk kez yangın söndürmek için kullanıldı.
Bir yıl önce aslında o yanan bölgelerden bir tanesindeyiz. Neredeyiz şu anda?
Şu anda geldiğimiz bölge Kemerköy, Yeniköy, Santral ve Fesleğenköy bölgesi. O dönem burası çok kritikti çünkü yangın sürekli santrallere doğru devam ediyordu ve santrallerde yüklü miktarda, büyük miktarda kömürler mevcuttu. Yani olaylar daha vahim hale gelebilirdi.
Su alma alanları zaman zaman zorladı mı Kamuran Binbaşım?
Su alma alanları da daha evvelden bir koordinasyon yaptık. Orman Bakanlığı tedbirler aldı. Yerden biz suyu aldıkça tankerlerle su ikmali yapıldı.
Jandarma Havacılık Başkanlığı bu yangınlara 16 helikopter, 45'i pilot, 144 personelle müdahale etti. Helikopterler 10 günde 741 saat havada kaldı.
Vadiler derindi ve malum duman ve rüzgar uçuşumuzu da kısıtlıyor. Yani dumanın içine girmek zaten helikopterin motorlarına o külün ve dumanın girmesi performansı müthiş düşürebilir. Yangının en kritik olduğu anlarda yangını kesmeye çalıştık. Evet, bazı bölümlerde çok zorlandığımız bölümler oldu ancak biz görevin zorluğunu çok düşünmedik.
Ekiplerimiz çok tecrübeliler. Yıllardır terörle mücadelede, iç güvenlik harekatında kumbaramızda biriktirdiğimiz çok fazla uçuş saatimiz var.